Aslında bu şarkı çok böyle hikaye anlatıcılığı gibi bir şarkı değil. Daha böyle old school bir rap şarkısı gibi olmuş. Yani Fuat Allame tarzı. Birazcık agresif bir şarkı olmuş ama genel olarak temposuyla ve şarkının gidişatıyla beni yakaladı. E, şarkının içerisinde e, çok sevdiğimiz Cash Flow'a da selam çakılmış. E, o da benim hoşuma gitti.
Aa, bak ben gene anlamamışım, görüyor musun? Böyle şeyler yapılabiliyor işte.
Evet, Born, Bornova'da Cash, Bornova'da Cash Flow diyor.
Ben bayağı da direkt net <laughs> söylüyormuş zaten adam. Benim anlamamış olmamın yani bir de hiçbir geçerliliğinin olmaması çok sinirimi bozdu şu an.
Ya. <laughs>
Bornova'da daha kimden bahsedebilir yani diye.
Yani ya evet, böyle şey bayağı yer ve şey söyle, isim vermiş yani T C'sini mi yazsın? <laughs> Cash Flow'u sana anladım.
<laughs> Adamın konumunu mu atsın yani seni bunu anlaman için diye. Tamam kardeşim dedim ben.
Abi atmış konumu da atmış Bornova'da demiş, anlamamışsın yani.
Eyvah, harbiden doğru söylüyorsun.